Merhabalar değerli takipçilerimiz, Gürkan Bebe'den İsa ben. Bugün size 2026 için özel üretilmiş, özel tasarlanmış, bugüne kadar müşterilerimizin istemiş olduğu bütün özellikler ekstra olarak katılmış Kraft Prince Fix otokoltuğumuzun hem renklerini hem tanıtımını hem kullanma şekillerini anlatacağız size. Otokoltuğu alırken belirli dikkat etmemiz gereken belirli bir noktalar var. Mutlaka bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Otokoltuğu Türkiye yasalarına göre bir bebekte, bir çocukta 0-36, yani ilk doğuştan 36 kiloya kadar kullanmak lazım. Çocuklarda değişkenlik gösterebiliyor. Bebeğimiz 1.35 boyuna kadar, 12 yaşına kadar ve 36 kiloya kadar otokoltuğu kullanmak zorunda. Türkiye'deki kanunlara göre. Otokoltuğunda biz alırken otokoltuğun belirli özelliklerine dikkat etmemiz lazım. En çok aldığımız sorulardan bir tanesi çocuk içindeyken ani frende kemerden kurtuldu. Otokoltuğun izofixini taktığımda 3 ay sonra sökmek istediğimde otokoltuğu yerinden çıkmıyor. Sebebi oksitlenmesi. Otokoltuğu aldım, bebeğimi koydum, kafası öne doğru düşüyor. Çocuk uyuyamıyor. Otokoltuğu aldım, içerisini tam yatıramadığım için bebeğimin beli boşta kalıyor gibi gibi birçok biz müşterilerimizden geri şikayet sorular alabiliyoruz. Bunun için biz otokoltuğunda değerli bir özellikli çalışma yaptık. Otokoltuğunda tam darbe emici özelliği yaptık. Ve bugüne kadar Türkiye'de satılan bütün otokoltuklar 2 sene garantili olarak satılıyordu. Biz otokoltuğumuza 5 sene boyunca Türkiye garantisi veriyoruz şu anda. Tanıtıma geçmeden önce size renkleri de yakından göstermek istiyorum. Çünkü en çok sorulan sorulardan bir tanesi renkleri nasıl canlı görebiliriz, nasıl yakından görebiliriz. Bu otokoltuğumuz gri rengi. Şöyle içerisi tamamıyla, dış kılıfı tamamıyla gri ve 5 sene garantili artı izofix aparatlarımız çıkıyor. Bu siyah rengimiz şu şekilde. Bu da bej rengimiz. Şöyle 3 renkten oluşuyor. Bej, siyah ve gri. Bu ürünlerimizin hepsini siz gürkanbebe.com sitemizden, Gürkan Bebe YouTube kanalımızdan ve Gürkan Bebe İstanbul Bahçelievler mağazamıza gelerek canlı canlı görüp alabiliyorsunuz. Instagram sayfamızda takip ederseniz oradaki güncel bütün modellerimizin paylaşımını yapıyoruz. Şimdi otokoltuğumuzda biz alırken otokoltuğumuz sıfır grup olduğu için kullanmaya başladığımızda burada bizim birinci özelliğimiz mutlaka otokoltuğun alt tarafında bulunan bir ayak aparatımız var. Yani tabana basma aparatı dediğimiz şu. Ön ayak darbe emicisi. Bunu açtık.
Otokoltuğumuzu sağda ve solda şuradaki iki tane tuştan birbirine sıkarak izofixini öne doğru uzattık. Aynı şekilde bu taraftaki izofiximizi uzattık. Demomuzun yani aracımızın üzerinde iki tane izofix demir parçamız var. Bazı araçlarda burada bir plastik olur. Bu plastikleri çıkartıp böyle tırnakları çıkartıp bu izofixleri takıyoruz. Bazı arabalarda gömülü, bazı arabalarda böyle bunun gibi açıktır. Dünyada 2004'ten sonra üretilen bütün araçlarda izofix şarttır. Birçoğu müşterimiz izofix'i bulamıyor. Bulamadığınızda elinizi alt tarafa doğru uzatın, mutlaka bu demirler karşınıza çıkacaktır. Eğer aracınız 2004 üretimi sonrasıysa. İki adet izofiximizi yerine taktık ve otokoltuğumuzu bakın şuradan sıkarak yerine geriye doğru var gücümüzü ittik. Otokoltuğumuz geriye sabitlendi. Ön taraftaki ayağımızı şuradaki plastiklere sağdan soldan bastık. Şöyle. Otokoltuğumuzu tamamıyla buraya oturttuk. Zaten burada dikkat ederseniz şurada oturduğunda mekanizma burada renk değiştiriyor. Onu da dikkate alırsanız daha emniyetli olur. Otokoltuğumuzu biz şu anda kullanıma hazır bir şekilde getirdik. Şimdi bizim bebeğimiz ufak olduğu için biz şu anda gidiş istikametinin yönüne bakacak şekilde koltuğumuzu kullanmayacağız. Sıfır grupla 13 kilograma kadar buradaki ön tarafta bulunan gri tuşu çektik. Otokoltuğumuzu geriye doğru çevirdik. Ve buradaki yatma bir mekanizmamız var. Otokoltuğumuzu tam yatar ana kucağı konumuna getirdik. Ürünümüzün içerisinde şöyle bir kafa pedi dediğimiz yeni doğan bebeğimizin kafasını koruyacak bir pedimiz var. Biz bu pedi çocuklarda değişkenlik gösteriyor. Devam burada kullanmak zorunda değiliz. Ne yapıyoruz? Baktık ki ileriki zamanlarda bebeğimizin kafasını sıkıştırmaya başladı. Şuradaki çıt çıtlardan çıkartıp bunu istersek iptal edebiliyoruz. Ürünümüzün içerisinde 5.1 emniyet kemerimiz var. Bacak arası koruması, yan bacak, yan bacak ve omuz koruması. Burada ön tarafında bulunan tuşa basarak şuradaki emniyet kemerini çekerek bebeğimizin kilosuna göre uzattık. Bunu birçoğu müşterimiz şöyle yapıyor. Buraya basıyor, buradan çekiyor, buradan gelmez. Şuradan üstten gelen emniyet kemerinden çektiğinizde rahat bir şekilde burası gelir. Buradaki kemerimizi açtık. Bebeğimizi bağladık. Bağladıktan sonra da aynı şekilde şu iki tane kilidi üst üste bindirip şuraya rahatlıkla taktığımızda Ve bunu gerdirdiğimizde bebeğimizi bağlamış oluyoruz. Buradaki bizim için en önemli olan şeylerden bir tanesi, anne dışarıda bebeğini araca koyardı. Fakat birçoğu anne işte araba telaşında ya da trafik telaşında ya da herhangi bir şeyden ötürü bebeği buraya bağlamayı unuturdu. Unutulmasın diye ya da çocuk ileriki dönemlerde kendi kendine arka koltukta açtığı zaman burası size şöyle bir alarm, araç emniyet kemeri alarmı gibi alarm veriyor. Yani bebeğinizi bağlamadınız ya da bebek kendini açtı, bilginiz olsun diye. Bu bizim en çok dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi. İkincisi, birçoğu araç otokoltuğunda şuralar plastik olarak üretiliyor. Biz buranın plastik oluşunu çok tavsiye etmiyoruz. Bunun sebebi nedir? Çünkü burayı taktığımızda içerisi çelik mekanizma ve burada çelik mekanizma olması lazım ki ani frenlerde, ani çarpmalarda burası biliyorsunuz plastik bir malzeme, sıcakta etkilenebiliyor ya da işte takıp çıkarttıktan sonra belli bir zaman sonra buradaki uçlar birbirini yiyebiliyor. Bu ani çarpmalarda, ani frenlerde falan çıkma riskine sebebiyet verebiliyor. O yüzden bunu alırken mutlaka çelik olmasına dikkat edelim. Bebeğimizin omuzuna gelen petler kesinlikle kaymaz. Özellikle pet olacak ve bebeğimizi yakmayacak ve yumuşak bir pet özelliği olması lazım. Çocuğumuz boyu uzadıkça biz buradaki mandaldan çekip bunu istediğimiz gibi rahat bir şekilde ayarlama sistemini yapabiliyoruz bebeğimizin boyuna göre. Annelerimizin en çok istediği özelliklerden bir tanesi, bebeğimi araçtan alıp koyarken yana dönebiliyor mu, kapıya dönebiliyor mu ya da araçta bana bakabiliyor mu? Evet, otokoltuğumuzun ön tarafında şurasında bir mandal özelliğimiz var. Bunu çevirdiğimizde bebeğimizi biz buradan rahatlıkla alabiliyoruz ya da aynı şekilde çektik, çevirdik. Aracın içerisinde direkt buradan bebeğimize müdahale edebiliyoruz. Aynı şekilde bebeğimiz ileriye dönebiliyor. Şöyle. Şimdi biz geriye bakar konumdaki kullanım şeklini anlattık size. Bebeğimiz ileride büyüdüğünde artık 13 kiloya, 15 kiloya, 14 kiloya, biraz çocuğun vücut yapısıyla kendisiyle alakalı bir şey. Baktık ki artık rahatsız olmaya başladı. Biz otokoltuğumuzu ileriye doğru çeviriyoruz. Otokoltuğumuzun ortopedik bir bel desteği, yan koruma destekleri, kafa pedi vardı ve boyun koruma pedimiz burada mevcuttur. Kafa kısmında bulunan bir özel, bakın burada bir köpük ya da burada bir plastik ya da burada bir işte içerisinde kas köpük olan bir otokoltuğu değil. Burada tamamıyla bebeğinizin, şuradan anlatayım size bunu anlatacağım için.
Bakın şurada bebeğinizin kafasını zedelemesin diye, yani darbelerde ya da uyuma sırasında bebeğinizin kafasını acıtmasın diye, bebeğiniz kafası sert plastiğe ya da sert köpüğe gelmesin diye özel viskon şekillendirici bir iç dizayn yapılmıştır ki bu da çok rahat bir uykuya ve çok da çarpmalarda falan bebeğimizin kafasına zarar vermeyecek şekilde dizayn edilen bir özel malzemedir. Otokoltuğumuzda yine %95 az terletebilen hem de komple çıkartılıp makinede düşük derecede yıkanabilen bir kumaş özelliği mevcut. Biz bebeğimizi kullandıktan sonra baktık ki sağdaki soldaki petler bizim bebeğimizi artık sağdan soldan sıkıştırmaya başlıyor. Şuradaki petlerden çıkartıp 3 adet çıtçıttan bunları istersek tamamıyla çıkartabiliyoruz. Çıkarttığımızda biz bunu hem yıkayabiliyoruz hem de istersek iptal işlemini sağlayabiliyoruz. Yine aynı şekilde burada bir bel destek korumamız var. İleride bebeğimiz büyüdüğünde biz yine buradaki pedimizi çıkarttığımız zaman bel destek sistemini iptal edebiliyoruz. Aynı şekilde istersek buradan yine kumaşını çıkartıp makinede yıkama işlemini sağlayabiliyoruz. Otokoltuğumuzun bacak arası koruması tam destekli, pet omuzları tam destekli ve bel desteği tam destek. Özel bir dokuya sahip kumaş ve dolgu kumaş. 3 kat kumaş olduğu için bebeğiniz ileride büyüdüğünde sırtı boşluğa kesinlikle gelmiyor. Otokoltuğumuzda bizim bir oturma, dinlenme, yarım yatma ve tam yatma olacak şekilde 4 adet kademe özelliği mevcuttur şu şekilde. Bebeğimiz ileride büyüdükçe kafa pedini biz yukarıya doğru çocuğumuzun boyuna göre istediğimiz gibi alçaltıp yükseltebiliyoruz. Şimdi video çok uzamasın diye kemer sökme işlemini göstermeyeceğim size. İleride bizim bebeğimiz büyüdü. Artık 5 nokta emniyet kemerine sığmadığı zaman buradaki emniyet kemerini alt taraftaki kilitten ve buradaki omuzlardan gelen kemerleri arka taraftaki kilitten söküp ileride biz bu otokoltuğumuzu kullanmak istediğimizde aracımızda bulunan emniyet kemerini bebeğimizi buraya oturttuk. Emniyet kemerini bir kere şurada bir takma, kafa kısmında bir takma yerimiz var. Buraya taktığımızda bu şekilde durur. Emniyet kemerini uzatırız. Şöyle getiririz. Buradaki kendi kilidine oturturuz. Eğer buradaki gelen kemer bebeğimizin boynuna geliyorsa, boyu kısaysa buradan alabiliyoruz. Ama boyunu rahatsız etmiyorsa bunu yukarıdan omuz bir şekilde kullanabiliyoruz. Açmak istediğimizde aynı şekilde buradaki kemer işlemimizi yine buradan çıkartıp iptal işlemini sağlayabiliyoruz. Şöyle. Otokoltuğumuzun yan tarafında şurada bir darbe emici kasası var. Sağlı sollu bir şekilde kullanılmıştır. Otokoltuğumuzda kullanılan kafa destek Kasası sıkışma anında, çarpışma anında bebeğimizin kafasında kırılma olmasın diye tamamıyla bir darbe emici kasaya sahiptir. Otokoltuğumuzun içerisinde bulunan materyal, kullanılan malzemelerin tamamıyla hepsi özel dolgu şişme kasa dediğimiz, yani Allah korusun bir kaza esnasında herhangi bir şeyde sıkışma anında otokoltuğumuz tamamıyla sıkışıyor ve açılma tekrarında tekrar otokoltuğumuz açılabiliyor. Ön tarafında bulunan ayak darbe emicisi çok önemlidir. Burada biz alırken mutlaka dikkat etmemiz lazım. Biz bunu alüminyum istiyoruz. Ve bu kalın profilden sonra içine giren ince profilde kesinlikle alüminyum ve çift kilit sistemi istiyoruz. Tek tuş ya da yarım tuş sistemi istemiyoruz. Çünkü güvenlikli olan sistem budur. Otokoltuğumuzda bizim kullanılan emniyet mandallarımız tamamıyla buradaki gergi özelliğine göre üretilmiş olması gerekiyor. Ve emniyet tuşlarında ilk başta söylediğimiz gibi kesinlikle burada bir çelik olmasını mutlaka biz tavsiye ediyoruz. Otokoltuğumuzda alırken birçoğu müşterimiz darbe emicisi nasıldır, ne kadar darbe emer, bunu nasıl kullanabiliriz, en iyi nasıl alabiliriz? Ben bunu otokoltuğun üzerinde birebir size göstermek istiyorum. Otokoltuğumuzun alt kasasını da burada aynı şekilde size göstermek istiyorum. Alt kasamız tamamıyla dolgu bir alt kasa. İzofixlerimiz tamamıyla iç kasanın içerisinde sabitlenmiş bir izofixtir. Yani sonradan buraya montaj edilen bir izofix grubu değildir ve burada özel bir ayak koruma bölümümüz mevcut. Otokoltuğumuzun içerisindeki kasamız tamamıyla çelik üzerine kurulmuştur. Bütün girintili çıkıntıları, bağlantı yerleri hepsi perçinlenmiş çelik sistemiyle çalışıyor. Ve otokoltuğumuzda bizim bir darbe emici testimiz vardır. Bunu hem gelen mağazadaki müşterilerimizin yanında hem videolarımızı isteyen müşterilerimiz çok istiyor. Bakın, otokoltuğunda bir darbe emici kasa dediğimiz şu özellik vardır. Buraya istediğiniz kadar bir ağırlık bindirebiliyorsunuz. Şu şekilde. Ve kesinlikle kasamızda herhangi bir sorun, herhangi bir problem yaşamıyoruz. Allah'ın izniyle bu otokoltuğu bebeğimizi tamamıyla kaza esnasında oto çarpışmalarında tam koruma kasasına alan özel bir darbe emici kasadır. Bugün size Kraft Prince Fix 2026 model otokoltuğumuzun tanıtımını yaptık. Gürkan Bebe olarak sizi İstanbul Bahçelievler mağazamızda, Gürkan Bebe Instagram kanalımıza, Gürkan Bebe internet sitemize ve YouTube kanalımızdan bize ulaşarak siparişlerinizi vermenizi bekliyoruz. Şimdi Gürkan Bebe olarak kazasız bir hayat diliyoruz.